Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte canım arkadaşım Cemre ile pet takası yapıyoruz. Bu arada size burada size şey yapmak için sadık dost takas, sadık dost takas ne yaptığımı anlatmak için yapıyorum. Şu an arkadaşım yanıma geliyor. Gidiyor. Nereye gidiyor? Bu arada arkadaşımın adı Cemre ama bilmiyorum neden adını X X ile koydu. Bilmiyorum. Hadi bakalım. Neredesin? Heh, burada. İlk kankam. Canım benim canım. Evet, gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Neredesin? Kankam yok. Kankam yok. Benim eve mi gitsek acaba? Bilmiyorum. Biz, ben bu arada bu video, yani biz arkadaşımla bu videoyu çekerken görüntülü konuşuyorduk. Ama arkadaşım P K X'de oynadığı zaman ve biz görüntülü konuştuğumuz zaman, aha burada. Biz görüntülü konuştuğumuz zaman telefon kapanıyor. O yüzden kapandı o yani şu an. Evet. Şu an arkadaşımın evine giriyoruz. Pet takası. Evet. Ben şimdi düşünmeden salak gibi buraya aşağı atlıyorum sonra. Nasıl çıkacağız yukarı? Ne affedersiniz ama ne kakacık yiyeceğiz? Yukarı nasıl çıkacağız? Ben bu arada arkadaşıma anlatmaya çık çalışıyoruz. Anlama, arkadaşıma anlatmaya çalışıyorum. Sonra nasıl yukarı çıkacağız? Sonra hmm, amacı atıyorum. Bu videoları seslendirmek o kadar zor ki. Neyse. Sadık dost takas etmek ister misin? Yazacakken takas geliyor. Evet. Takasımızı acaba arkadaşım ne koyacak? Ne yapacağız? Gözü kapalı yapacağız biz bu arada arkadaşlar. O niye beş? E ben niye beş diyorum? Burada biz numaralı pet takası yapıyoruz. Sonra değiştiriyoruz gözü kapalı takas diye. Neyse, o on birinci petimi istiyor ve kaplan çıkıyor. Evet. Ee, göz bak. Ben göz kapalı yapıyorum. Göz kapalı. Göz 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 diyorum. Evet.
Evet. Bekliyoruz. Göz kapalı diyorum. Göz kapalı yani göz kapalı. Arkadaşlar. Evet diyor orada. Ben şu an tamam diyorum. Öyle diyorum, böyle diyorum. Şey yapıyorum. Aa, kedi mi? Neyse şirin ya, olur. Kabul. Kabulüm. Her şeye kabulüm. Arkadaşlar. Sıra sende yazıyorum. Evet. Ve dışarıdan ses geliyor da. Neyse. Evet, güvercin koyuyorum. Ben de gözümü kapatıyorum şu an. Acaba ne koyacağım? Koydum mu? Bu burada arkadaşıma soruyorum. Koydum mu diye. Soruyorum arkadaşıma. Koydum mu diye. Hı. Aha. Ya. Neyse boşver. Bu da şirin. Bu da şirin. Bu da çok şirin. Neyse. Sıra yine onda. Çünkü ben demin ben başlamıştım. Volt Pegasus. Ben ne koysam kapa... Ben efsane koymak istiyorum adil olsun diye. Bunu koyuyorum burada. Kabul eder mi bilmiyorum. Kabul etti. Çok mutluyum. Ama kıyamadım, ben şimdi vermek istiyorum. Volt Pegasus'unu. Kıyamadım ya, çünkü o benim canım kankam. Çünkü biz ortaokul beşe geçtik. Daha göremeyeceğiz birbirimizi. Neyse. Evet. Çok güzel bir şey aldım. Karşılığında. Aa, kapibara aldım. Çok güzel bir pet. Çok şirin bir pet. Şimdi ona bir hediye vermek istiyorum galiba. Burada hediye mi veriyorum bilmiyorum. Bakayım. Evet. Vermiyorum. O kar baykuşunda hediyem var demiştim. Evet. Beşinci seviye kar baykuşunda. Evet, şu an veriyorum bir şeyler. Vermeye çalışıyorum. Herhalde bunda mı hediye veriyorum? Bir saniye. Bundan da vermek istemiyorum. O da benim gözüm kapalı sanıyor şu an. Canım gangam. Evet. Böyle oluyor. Ben gaga. Bakalım alıyor muyum? Aldım. Yes. Arkadaşlar burada bu takas böyle giderse kıyafet takası, araba takası falan da gelir. Ben öyle düşünüyorum ama kaç güncelleme geçti hala gelmedi. Pek umutlu değilim artık ama neyse. Sıra onda.
Acaba ne verecek? Bu arada mesaja bakmayın. Mesaja bakmayın. Mesaja bakmayın. Buraya editleyeceğim. <coughs> Kusura bakmayın. Hmm, panda. Şimdi daha fazla baloncuk. Ben burada anlamıyorum. Anlamıyorum ne oluyor. Takas gidiyor. Yine takas geliyor. Arkadaşlar. Daha fazla baloncuk. Ben burada anlamıyorum ne dediğini arkadaşlar. Hiçbir şey anlamıyorum burada. Neden? Neden? Ne diyor? Ne diyor? Canım kankam. Ne diyor? Anlamadım. Niye yazmadım beni orada? Neyse. Bu, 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 bu. Sıra sende diyorum. Sıra sende. Sen koyacaksın. Sen koyacaksın. Jackson. Arkadaşlar bu arada evet tamam. Bu arada Beşiktaş olanlara sesleniyorum. E, Tammy Abraham'ı aldık. E, ben bir tane videoda gördüm. Eagle beş de gördüm. Neyse böyle bir şey buldu. Gö yani. Bilmiyorum gerçekten neyse. Evet. Verir mi acaba? Burada bir yerde kesiliyor diye biliyorum ama hatırlıyorum ama ben. Çünkü bu video çekildikten birkaç gün sonra ben şu an kayıt yapıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın yani. E ne yapalım, YouTuber'cıyız işte, video editliyorum birkaç gündür. Ama o videoyu ben yollayamayacağım. Size sürpriz video çekiyorum, yollayamayacağım. Neyse. Hmm diyorum. Hmm diyorum. Olur mu diyorum. Bugün ben bu, bu burada söylüyorum video çektiğimi. Evet. Merhaba diyorlar. Ay canım kankam benim. Aha. Gobletti. Verdi mi? Aha. La bu bu la bu. Yes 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 yes. Yes. Benim gam, benim kankam, canım kankam, sana bir hediyem var. Canım kankam benim. Sana hediyelik feda olsun. Feda feda. Burada ne versem düşünemiyorum. Gerçi düşün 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 düşün. Evet. Bunu veriyorum. Bir de kalp kuş. Tabii ki de kabul ediyoruz arkadaşlar. Aa, kabul etmemezlik olur mu? Olmaz. Evet. Da kabul ediyorum.
O da mutlu oluyorum tabii canım kankam benim. Parti yapalım diyorum. Parti yapacağız. Parti parti disco disco. Evet. De buradan nasıl çıkacağız onu bilemiyorum. En başta da söylemiştim. O da tamam diyor benim canım gangam. Ay, dışarısı da çok sıcak arkadaşlar ya. Ne bu Adana sıcağı gibi. Neyse evet parti oluşturdu benim canım gangam. Ben Ender Pet'in birlik ayıcıkını çıkarıyorum. Çıkarıyorum canım birlik ayıcığımı. Kanalımın peti. Merhaba, merhaba de Minnoş. Merhaba arkadaşlar. Ben Elif'in petiyim. Evet. Ben de artık pet konuşturuyorum arkadaşlar. Yani petim var benim de, kanal petim. Woohoo diyorum. Arkadaşlar bu arada siz sıfır yer çekiminde hangi takım hangi takımı tutuyordunuz? Flame mi? Wolf mu? Yoksa Left takımını, takımını mı? Ben gördüğünüz gibi Flame takımını tutuyordum. Bu arada bu arkadaşıma Solar Ejderha'yı da ben verdim. Ne kadar iyi kalpli bir arkadaşım. Evet. Devam. Devam. Partiye hiç kimse gelmedi ama devam. Devam. Umudumuzu kesmiyoruz. Devam. Şu an ne yapıyoruz? Video bitiyor arkadaşlar burada bir yerde. Evet. Çok güzel. Parti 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 parti. Burada bir yerde benim evime gidiyor olmanız lazım. Video oyunu, video oyunu, video oyunu ne? Evet diyorum, ben de video oyunu çekiyoruz. Hala inanamıyor arkadaşım benim canım. At. Evet, ne vereceğim acaba ata, ne versem? Ne versem diye düşünüyorum burada arkadaşlar. Yanlışlıkla bir şey koydum. Hayır, yanlışlıkla koydum. Hayır, kabul etme. Baykuş olur mu baykuş? Olur mu? Kankacım olur mu? Kanka sana diyorum, olur mu? Göz kapalı diyor. Evet, gözü kapalı demeye çalışıyor burada. Gözüm yanlış yazıyor bu arada. Canım kankam. Göz kapalı mı diye soruyorum ben de. Burada.
Hı hı, hı hı. Ve alıyorum. Evet, partiye kimse gelmedi. Benim partime gideceğiz. Büyük ihtimalle. Bitti, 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 bitti. Video oyunu bitti. Burada ben arkadaşıma anlatmaya çalışıyorum bitti diye. O da anlamıyor ve video uzuyor. Evet. Ne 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 ne. Benim bitti. Video oyunu benim bitti diyorum. Arkadaşıma anlatmaya çalışıyorum. Video oyunu bitti diyorum. Bitti. Bay bay arkadaşlarım. Canım benim, bay bay.